Ben şirketin sahibiyle görüşecektim.
Kendisi şu an müsait değil, bir toplantıda.
Demek toplantıda.
İsterseniz size uygun olan bir tarihte hemen randevu oluşturabilirim.
Ha, yok yok, önemli değil. Ben burada beklerim.
Buyurun böyle.
Hadi imzala şunu da beni daha fazla uğraştırma.
Arzu uzattın ama yeter. Hiçbir şey imzalamıyorum ben.
Bal gibi de imzalayacaksın. Babamın parasını bir hizmetçiye bırakacak değilim herhalde.
Arzu, yeter artık ya. Uzamasın bu mevzu daha.
Ne uzatması Erkut ya? Bu kadın benim malımın mülkümün üstüne kondu. Benim olanı elbet geri alacağım.
Ay yeter. Yeter bak uzattın sen. Seninle uğraşacak vaktim falan yok benim.
Vallahi senin vaktin benim hiç umurumda değil. İstediğimi almadan hiçbir yere gitmiyorum.
Hayır efendim. Kuyruğunu da alıp bir güzelce defolup gidiyorsun buradan. Selim?
Gonca.